Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda elması Mobile Legends oyununa gömüyoruz. Ne mi yapacağız arkadaşlar? Hızlı bir şekilde göstereyim. Market alanında biliyorsunuz aspirant etkinliği ile ilgili olarak şöyle efektler var. Mesela şu efekt var. Tamam mı? Bunu alacağız. Dostluk bağı Angela'nın. Ondan sonracıma şurada Ruby'nin özgürlük savaşçısı var. Tamam mı? Saklı heykeller ve burada bir de şu var. Azim dönüşü. Bunların üçünü almaya çalışacağız. yedi bin elmasımız var. Ne kadara mal olacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdi yavaş yavaş çevirmelere başlayacağım. Arkadaşlar buna benzer birkaç video daha gelecek. Ona göre haberiniz olsun. Çünkü oyunumuzda bayağı bir etkinlik var. Hatta öncesinde şunlar da var bakın. Bunları, bu ne lan? He, şunları bir alalım. Şey var arkadaşlar, elmas kasası. Hatta bu videoda elmas kasasını patlatmayı deneyeyim. Ondan sonra alalım bu üste dönüşleri. Bakalım ne kadar olacak, tamam mı? Şunlar ne? Tamam, al. Şunları da alalım. Yani bu tarz videolar sizler için rehber arkadaşlar. Neyin ne kadara çıktığını, ne olduğunu görüp ona göre harcamanızı yapın ki zaten bu tarz şeylere paranızı boşuna harcamayın arkadaşlar. Benim tavsiyem bu. Azim eliminasyonu. Alalım bakalım. Gidelim bakalım nasıl bir şeymiş bu. Azim eliminasyonu. Nerede? Kontrol et. He, tamam. Gel geri. Şu neymiş? Azim varışı. Hmm, üste ışınlanma. Çerçeve var. Emoji var. Bunları alırız daha sonra. Aynen, daha sonra alırız bunları. Elmas kasasında çevirmeler yapacaktım. Vazgeçtim çünkü burada elmas harcama görevleri falan da olduğu için arkadaşlar. İlk başta şu dönüşleri alalım. Tamam, market alanından şunları almayı bir deneyelim. Tamam mı? Şuna bir başlayalım. Benim bir taktiğim var. Onun üzerinden gideceğim arkadaşlar. Bir tane aldım. iki tane alacağım. Tamam. Ee, üç tane alayım. yedi bin küsur elmasımız vardı. Ne kadara patlayacak çok merak ediyorum. dört tane alıyorum. Hadi oğlum erkenden ver. beş tane alayım. Aha. altı tane alacağım. Oğlum bir iki K gidecek gibi geliyor bana ya. yedi tane alayım. Oho. Aslında şu deneme kartları bile yeter ha. Benim işimi görür de. Bilmiyorum. sekiz tane aldım. Yine gelmedi. dokuz tane çevireceğim.
Gitgide azalıyor. Yani şöyle altı bin elmasın hepsi gitmesin de hepsi derken altı bin üç yüz, üç yüz küsür var ya. Ona göre şey olsa iyi olur. on tane on bire kadar çıkacağım. Şanslı sayı maksimum on bir. on bire kadar çıktık. Tamam. Şimdi on birden aşağıya doğru geleceğim. on tane. Yine çıkmadı arkadaşlar. Maksimum deyip basmam yok mu? dokuz tane. Aha hadi. Bunda gelecek ha. Aha da geldi. yedi tane de gelir. yedi de benim futbol oynarken giydiğim numaralardan bir tanesi derken çok ucuza mı geldi lan bu? Abi bin beş yüz elmasa falan aldık herhalde ha. Abi çok güzel, çok güzel. Çünkü bayağı bir elmas harcayanlar vardı arkadaşlar. Bu fiyata almak çok iyi oldu. bin beş yüz elmas falan gitti. Yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüz elmas falan gitti. Bunu bu fiyata almamız bayağı bir iyi oldu ama nerede? Heh, burada kontrol et diyelim. Ama çok güzel arkadaşlar ya. Çok güzel ya. Hoşuma gitti. Kullanalım abi. Hatta bütün her yerde kullanalım bunu. Bütün her yerde. Tümünü de seçelim, kullanalım. Tamam, bunu aldık. Tamam mı? Onayla diyelim. Bununla işimiz bitti. Ne diyor burada? Alındı diyor. Tamam. Şimdi gelelim şuradaki saklı heykelciklere. Bunlarla ilgili video çekmiştim arkadaşlar. Normalde azim dönüş paketi iki yüz x'e çıkıyor. Yani üç bin elmas harcamanız lazım bunu çıkartmak için. Biz bin beş yüz elmasa falan çıkarttık. Kârdayız. Şu saklı heykelleri çıkartmak için de ne kadardı? bin elmas harcamanız lazım. yüz x çevirmede garanti çıkıyor. Hem de bunu test edeceğiz. Rabi'den başlayalım. Evet, birinci de test şeysi aldık. Deneme. Bakalım erkenden bu tarz çevirmelerde biliyorsunuz ben biraz şeyim. üç tane. dört tane. Bunda ne hiç bakmadım biliyor musunuz bu şeylere ne kadar harcadım. Gerçi siz videoda bakarsınız arkadaşlar. altı yapalım. Yani yüz x'te kesin verecek de, yani yüz x çevirmede de o kadar yapmayalım arkadaşlar ya. bin elmasımız gitmesin ya. sekiz, şöyle bir on yapalım.
yüz elmas verelim. on bir yapalım. Hadi bunları da erken ver lan. Hadi erken ver lan. Aha. Çok güzel. Çok güzel. Yine uygun bir fiyata Ruby'nin saklı heykelini almış bulunmaktayız arkadaşlar. Çok iyi oldu. Nice hocam. Nice hocam. Evet, çok iyi. Bakalım bunu da aldık. Aynen. Sıkıntı yok. Yine bunu da vaat edilen yani maksimum maliyetin altında aldık. bin elmas harcamamıza gerek kalmadı. Sırada Angela'nınki var. Yine başlayalım. Şöyle bir, iki, otuz elmas gitti. Şöyle altmış elmas gitti. Şöyle yüz on elmas. Şöyle yüz yetmiş elmas. Şöyle iki yüz kırk elmas. Evet, iki yüz kırk elmasa Angela'yı da aldık. Çok iyi arkadaşlar ya. Abi ben daha ne yapayım ya. Yeter ya. Yeter ya Mobile Legends. <laughs> Abi gerçekten çok hoşuma gitti. Yani ne bileyim arkadaşlar, bu tarz çevirmelerde gerçekten çok şanslı oluyorum ve bugün bu videoda hem, e, aspirant etkinliğinin üste ışınlanmasını aldık, tamam mı? Onun dışında Ruby ve Angela'nın saklı heykellerini aldık. Şimdi sırada ne var? Sırada tabii ki de elmas kasası etkinliği var. Burada da kasayı patlatmamız yok mu arkadaşlar? Yok ya. Bu kadarı yemez bu kasada. Yani benim bu kasada hiçbir şansım yok. Bakalım ne aldık? Bir kostüm geldi. Esmeralda'nın kostümü. Dandik bir kostüm zaten. Bir beş x hakkımız daha var. Onu da çevirelim. Aa, Van Van'ın kostümünü verdi. İyidir. Bir de şöyle bir tane çevireyim. elli elmas harcayalım. Çünkü orada yine bilet vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ha, bir tane daha bilet varmış. Bunu da kullanalım. Hop. Evet, kasayı patlatamadık arkadaşlar. Kasayı patlatmak bize nasip olmadı. Yapacak bir şey yok. Bir bilgi daha vermek istiyorum. Şu anda çantama baktığınız zaman benim çantamda bayağı bir paket var. Bunun toplu açılımını yapacağım. Hatta o videoda şu büyülü çark iksirlerimiz var ya, dört yüz otuz altı oldu. Orada büyülü çark videosu da gelecek. Çok kişi soruyordu. Yani bir video içerisinde bütün sandıkları açacağım ve o sandıklarla ilgili detayları sizlere veriyor olacağım. En önemli şey büyülü çark iksirlerini ücretli ya da ücretsiz en hızlı bir şekilde nereden nasıl kasarsınız? Bunun bilgisini de o videoda veriyor olacağım. Evet, bu video böyleydi canlar. Mobile Legends'ı soyduk. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım sizler için iyi bir rehber olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.